Herkese merhabalar. Bugün Sampo Japon'dan bir tane Honda Accord aldık. iki bin bir model. Aracın sol tarafı komple vuruk. Az mı çok mu? Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Aracı da alır almaz Hakan abiye sattık.
Teşekkürler abi.
İnşallah Hakan abi <laughs> içi dolu para kazanırsın.
İnşallah bir şeylerle sürprizle çıkmayız.
<laughs> E, araç otomatik vites bir nokta sekiz motor.
İnşallah.
E, kimisi diyor ki bu bir nokta sekiz motor e, İngiliz üretimi çok iyi. Kimisi diyor ki iki sıfır daha iyi. Artık çok da araştırmadık. Zaten iki bin bir model bir araba. Düşük de bir meblağlar olduğu için sürpriz de çıkmaz inşallah.
Emin Arslan'a güveniyoruz.
<laughs> İnşallah güveninizi sarsmayız. Şimdi aracı görmeye gidiyoruz. Orada da hasarlı halinin videosunu çekeceğim. Beraber bakalım. Evet, aracımız bu. Çalışıyormuş, yürüyormuş, bir sıkıntısı yokmuş. Zaten öncesinde de burada boya var. Muhtemelen bel altı boyalıdır diye tahmin ediyorum. Kapı da boyanacak. Burada hafif bir şekilde yine boyanır. Şöyle geniş açıyı alayım. Daha rahat çekebilmek için. Arkası bu şekilde. Bu kapı açılmıyormuş. Diğer taraftan içine binip bakacağız. Şöyle etrafını size göstereyim. Buradan çıkardıktan sonra zaten gidince yine detaylı bir videosunu çekeriz. Araba biraz yatmış burada. Güneş yanıkları var tavanda, bagajda. Burada bir vernik atması var. Kaput önceden boyanmış herhalde. Böyle atmış. Farları bir temizlettiririz. Güzel bir şekilde çıkar inşallah. Şimdi Halit Usta aracı çalıştıracak. Bu kapı açılmadığı için oradan giriyoruz. Aküsü var mı? Çalışıyor mu? Kapıları açtı. Akü bitik. <laughs> Aküsü bitik, takviye yapacağız.
Akü bitmiş abi.
Akü bitik. Şöyle ben de içini çekeyim o sıra. İçi temiz duruyor ya bayağı.
Bir şey Aha, hiç temiz.
Zaten aracın bakımlarını hep burada yaptırmışlar herhalde. Çankaya'da bu Honda servisi, özel başkent oto servisindeyiz. Koltuklar falan tertemiz duruyor şu anda. Bayağı da yatmasına rağmen böyle bir sigara yanığı, pislik falan yok. Yaşına göre iyi. Şurada sadece bir çatlak gördüm.
Şöyle göstereyim. Araç iki yüz elli dört bin kilometrede. Hemen basalım marşa. Tüpü yeni değişmiş, L P G'li. Aynamız kırık. Onu da bir şekilde bantlarız herhalde şimdilik. Böyle. Tek marş çalıştı. Sürten bir yeri falan yok. Şu aynayı bantlayalım da yolda giderken bari şey olmasın. Aynaya bakalım yani. Şöyle açık bir şekilde biraz bantlarsan sana zahmet. Aa, banda gerek kalmadı herhalde. Motor arıza lambası niye yanar? Yanıyor.
O oksijen sensöründen dolayı yanıyordu herhalde abi.
Oksijen sensörü. Her zaman ilk yaptığım şey teybi denemek. Ama ses gelmedi, niye bilmiyorum. Heh.
Fenomen Türk, eğlence ve müzik.
İyi, güzel, fena değil. Aynayı da ustam hallediyor sağ olsun. Orijinal gibi oldu, orijinal. <laughs> Çok yukarıyı gösteriyor da olsun. Eğer şimdi. Telif yemeden şöyle bir
Yazdıysa kader bizi kaçsak da bulur kalp.
araç benzindeymiş. Şimdi bunu L P G'ye geçirdik. Benzinimiz de yarıdan biraz az var. Yarım depo benzin var Hakan abi, yine iyisin. Yarım depo benzin var. Yarım depo benzin var, yine iyisin diyorum. Evet, yola çıkıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Polise falan yakalanmadan inşallah. Sileceklerimiz de çalışıyor bu arada. Denedim onda. Hakan abi önden gidecek. Frenler biraz iyi değil. O yüzden dikkatli gitmek lazım. Kimseyi de riske atmadan yavaş yavaş sağdan sağdan gideceğiz bakalım. Ayna tam ayarlı olmadı, o yüzden dikkatli gitmek lazım. Amortisörlerinde falan bir sıkıntı yok gibi. Güzel araba şu anda. Korna çalışıyor.
L P G'yi de geçti. Akü de kendini toparlar zaten gidene kadar diye düşünüyorum. Çünkü aracı Dikmen'den aldık. Şimdi Yeni Mahalle tarafına geçiyoruz. İvedik tarafına geçiyoruz. Şu anda seksenle gidiyorum. Bu kapıdan dolayı biraz ses var. Ama yine ona rağmen çok iyi bu modelde bir araba için. Vites geçişlerini hiç hissettirmiyor. Yolda gidişi de güzel yani, süzülüyor. Öyle titreme falan yok arabada. Arabayı bir bıcı bıcıya getirdim şimdi. Bakalım bir yıkansın da kabaca. Dışında ne var, nasıl, kaporta durumu, ona bakacağım. Güneşte bir daha belli oldu. Şimdi yıkanınca bakalım nasıl çıkacak, nerelerde ne var. Hepsini göreceğiz. Aynamız gidecek herhalde. Arabamızda bir pırpıra soktuk. Şimdi her şey açığa çıktı. Sol yan taraf komple düzelecek. Bu kapıyı değiştirirler mi bilmiyoruz, ona bakacağız. Usta düzeltirim demiş ama nasıl olur bilmiyorum. Diğer tarafında herhangi bir sıkıntısı yok. Burada stop bir tamir görmüş. Güneş yanıkları mevcut. Tavanda ve bagajda, kapıların üstlerinde, direklerde. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle bir boya atması var. Kaput da boyanacak. Komple bir elden geçmesi gerekiyor. Evet. Şimdi içini de böyle bir daha göstereyim size. Temiz, burası biraz ayak izi oldu. O kapı açılmadığı için oraya atlandı. Koltukları falan gayet güzel. Arkada bir kol dayaması varmış. Tankı yeni değiştirmişler, L P G tankını. Temiz, güzel bir araba. Honda gördüğünüz gibiydi. Kaportacıyla da otuz bin liraya anlaşıldı. Kapıların hepsini ve çamurunu düzelteceğini söyledi. Bakalım nasıl çıkacak. En son ona bittikten sonra yine bir video çekeriz. Onun haricinde yeni bir tane Toyota Corolla aldım e-Soltaj'dan. Onun da detaylı videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet.